Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncularımız Teşkilat dizisinin oyuncularından yepyeni muhteşem fotoğraflarla, muhteşem görüntülerle yine sizlerle beraberiz. Çok sevdiğiniz oyuncularımızın en muhteşem görüntülerinden, en özel, en güzel karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.